Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz viski taşı nasıl kullanılır diye bir video çekmiştim ve videoda evde viski yapımıyla ilgili size bilgi aktaracaktım. Evet, bir yıl geçti. E, <laughs> maalesef zaman çabuk geçti. Çok da fırsat bulamadığım için yapamadım. E, ben sizlere bugün viski evde nasıl yapılır onunla ilgili bilgi aktaracağım. Öncelikle zaten gerekli malzemelerimiz etil alkolümüz ve aromamız olacak. Bir tane küp şekerine ihtiyacımız var. Bir buçuk litre suya ihtiyacımız var. Bir litre burada da yarısı da buraya koydum. Şimdi illaki cam olmasına gerek yok. Ben ilk zamanlarda şöyle beş litrelik şişelerde yapıyordum. Daha sonra cama geçmek istedim. Yapımını anlatayım, sonra birlikte de yapalım. Çok basit. Bu arada etil alkol dışında tekil alkol kesinlikle almayın. Ee, Allah korusun kör falan olursunuz. Ee, sadece etil alkol arkadaşlar. Bu arada ben bu malzemelere beş altı ay olmuştur. yüz altmış lira bir para verdim ve iki buçuk litre viski çıkıyor. E şimdi artmıştır biliyorsunuz, fiyatlar sürekli arttığı için iki yüz elli iki yüz altmış ol-, olmuştur diye düşünüyorum. Ama yine uygun beş yüz altı yüz lira viskiler yedi yüz lira sekiz yüz liradan başlıyor. Ama evde çok düşük bir maliyetle çok lezzetli, gerçekten de birebir aynısı, hatta bazı viskilerin önüne geçecek bir lezzeti oluyor. Buna emin olabilirsiniz. Ve ben dışarıdan viski kesinlikle almıyorum, alkol almıyorum. Kendim yapıyorum. Gayet de lezzetli oluyor. Şimdi nasıl yapıyoruz? Bir buçuk litre suyun içerisine etil alkolümüzü koyuyoruz. Daha sonra aromamızı koyuyoruz. Şekerimizi koyacağız. Karıştıracağız. Kapağını açacağız, havalandıracağız. Tekrar kapatıp tekrar çalkalayacağız. Tekrar açacağız, tekrar havalandıracağız. Bunu birkaç kez yapacağız. Daha sonra e, ağzını biraz açık tutup bekleyeceğiz. Daha sonra kapatacağız. Gün ışığından, güneşten falan biraz koruyun. E, hemen de kullanabilirsiniz bu arada. Ama bence dinlendirin. Yani bir hafta falan dinlendirin. Çünkü o boğazınızı yakmayacak. Daha hafif olacak ve daha lezzetli olacak. E, o zaman yapıma geçelim. Evet, şimdi yapımına başlıyoruz. Zaten yarım litresini buraya koymuştuk biliyorsunuz. Şimdi bir litre suyumuzu da ekleyelim. Ben hemen kullanmıyorum bunu. Yani iki hafta kadar bekletiyorum. Daha güzel oluyor. Bir de çok uzun bir süre yetiyor. Diyorum ya size altı ya bir yıl önce <laughs> size söz verdim. Viskilerim bitmediği için yenisini de hemen çekmek istemedim. Yani tekrar tekrar yapmak istemedim. Bundan da iki tane almıştım gerçi. Hadi bakalım. Açabilirsek. Biraz zorluyor kapağı. Evet.
Etil alkolümüzü de suyumuza boşaltıyoruz. Görüyor musunuz? Yani uzun vadede içebilirsiniz bunu. Arkadaşlarınıza ikram edebilirsiniz. Çok memnun kalacağınıza eminim. Eğer sizler de evde yaparsanız bana muhakkak bilgi verin nasıl olduğunu. Ve ben beğenip beğenmediğinizi gerçekten de merak ederim. Şimdi aromasını açıyorum. Şöyle bir kapağı var. Jelatini çıkarıyoruz. Yani öyle bir kapatmışlar ki. Şöyle açabilir miyiz? Açarız. Evet. <laughs> Çok güzel kokuyor. Aromasını da döküyoruz. Evet, aromasını da döktük arkadaşlar. Şimdi içine bir tane küp şeker atıyoruz. Ağzını kapatıyoruz güzelce. Daha sonra güzelce karıştırıyoruz.
Ağzını açıyoruz. Biraz bekliyoruz. Kapatıyoruz. Arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra, çalkaladıktan sonra açıyoruz, kapatıyoruz, açıyoruz, kapatıyoruz. Biraz ben açık bekleteceğim. Yani bir on beş yirmi dakika bekleyecek. Daha sonra ağzını çalkalayacağım, kapatacağım, çalkalayacağım. Bir kere daha açar kapatırım, ondan sonra kaldırırım. Dolaba koymuyorum. Ben e, buzdolabına koymuyorum. Normal dolaba koyuyorum. Güneş görmeyen yerde olacak. Dediğim gibi ben hemen tüketmiyorum. Şu anda da tüketebilirsiniz. Şu an hazır ve nazır. Ama ben e, hemen tüketmiyorum. Bir, bir hafta, iki hafta sonra e, tüketmeye başlarım. Bir dolabın içerisine e, ışık görmeyen bir yere koyuyorum genelde. Daha güzel oluyor. E, daha sonra şu şöyle cam şişelerim var benim. Bunların içine koyuyorum. Dolaba koyuyorum. Veya dışarı gideceğim zaman bir mataramın içine koyuyorum. E, bu şekilde tüketiyorum. Umarım beğenmişsinizdir videomu. E, gerçekten tadını beğeneceğinize de eminim. Birçok viski markasından, birçok markadan aslında daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Bir ton para vermeye hiç gerek yok. Kendiniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben ikisini yüz altmış liraya aldım. Bir altı ay önce falan aldım. E şimdi olsun iki yüz elli iki yüz altmış lira. Şu an çünkü yedi yüz sekiz yüz liradan başlıyor viskiler. Siz bunu uzun soluklu tüketirsiniz. E, lütfen denediğinizde yorum yapın çünkü merak ediyorum. Beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz, nasıl olacak? E, ben de bilmiş olurum. Şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.